Milli bayramlarımız ve dini bayramlarımız. Evet çocuklar, bugün size milli bayramlarımız ve dini bayramlarımızdan bahsedeceğiz. Milli bayramlarımız, dini bayramlarımızın önemini de anlatmaya çalışacağım. Milli ve dini bayramlarımız milletçe kutladığımız önemli günlerimizdendir. Bayramlar milletimizin birlik ve beraberliğini güçlendirir. Bu özel günler saygı, sevgi, hoşgörü ve dayanışma içinde kutlanır. Milli bayramlarımıza gelince, ülkemiz için önemli olayların olduğu tarihlerde kutladığımız bayramlara milli bayramlar denir. Milli bayramlarımızda evlerin balkonlarına, sokaklara, binalara, bayraklara, bayraklar asılır. Okullar ve sınıflar süslenir. Şiir okuma, koro, halk oyunu gibi etkinlikler yapılır. Milli bayramlarımızdan ilk birincisi olan Cumhuriyet Bayramı'na gelelim. Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan etti. Cumhuriyet, halkın kendi kendisini yönetmesi demektir. Böylece her yıl yirmi dokuz Ekim günü Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanır. Birinci Milli Bayramımız Cumhuriyet Bayramı. İkinci Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Mustafa Kemal yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Türkiye Büyük Millet Meclisi yani T B M M kısaltılmış halde Ankara'da açıldı. Atatürk bugünü çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. Biz de yirmi üç Nisan'da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamaktayız. Gelelim üçe. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla Kurtuluş Savaşı başladı. Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nın başladığı bugünü gençlere bayram olarak armağan etti. Böylece her yıl on dokuz Mayıs günü Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanır. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Atatürk otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Kurtuluş Savaşı'nı zaferle sonuçlandırdı. Atatürk bugünü milletimize ve ordumuza bayram olarak armağan etmiştir. Bundan dolayı her yıl otuz Ağustos günü Zafer Bayramı olarak tüm yurtta kutlanır. Beşinci Milli, beşinci bayramımız sayılan gün Milli Birlik Günümüzde Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Bu on beş Temmuz iki bin on altıda yakın bir geçmişte on beş Temmuz iki bin on altı gecesi yurdumuzu ele geçirmek isteyen hainler tarafından bir saldırı olmuştur. Milletimiz bağımsızlığına sahip çıkarak hain darbeyi durdurmuştur. Okullarda her ders yılının ikinci haftası boyunca anma programları düzenlenir.
on beş Temmuz'un e, kahramanları anılır ve böylece her yıl on beş Temmuz günü Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanır. Dini bayramlara gelince, dini bayramlarımız dünyadaki bütün Müslümanların kutladığı bayramlara dini bayramlar denir. Milli bayramlarımız bizim milletimize ait olan özel günlerde, dini bayramlarda ise dünyadaki bütün Müslümanların kutladığı bayramlara dini bayramlar denir. Dini bayramlarımızdan birincisi Ramazan bayramı. Ramazan ayı boyunca oruç tutulur. Bu ayın sonunda Müslümanlar bayram yaparlar. Bayramda akrabalar, komşular birbirine bayramlaşmaya gider. Büyüklerimizi ziyaret ederiz. Evde tatlılar hazırlanır. Bayram için şeker, çikolata, bayramlık kıyafetler alınır. Ramazan bayramı üç gün sürer. Ramazan orucunu tuttuğumuz için Ramazan ayının sonunda üç günlük bayram yapar bütün Müslümanlar. İkinci dini bayramımız Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nın kutlanmasında tarihsel bir nedeni vardır. O neden de Hazreti İbrahim peygamberin canından çok sevdiği oğlu İsmail'i Allah yolunda kurban olarak adamasıdır. Allah elbette İsmail'in kurban edilmesine izin vermemiş, onun yerine Hazreti İbrahim'e kesmesi için bir koç göndermiş, bir koç kesmesini emretmiştir. Bu durum Allah'a olan sevginin ve bağlılığın bir işareti olarak kuşaktan kuşağa günümüze kadar gelmiştir. Günümüzde biz de e, Hazreti İbrahim'in bu ge- e, yaptığı geleneğe ithafen kurban keseriz. Kurban etinin bir kısmını kurban kesemeyenlere paylaşılır. Bir kısmı evimize gelen misafirlere ikram edilir. Bir kısmı da kendimiz kullanırız. Kurban Bayramı'nda eş, dost, akrabalar ziyaret edilir ve Kurban Bayramı dört gün sürer. Ramazan Bayramı üç gün, Kurban Bayramı dört gün sürmekte. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'ndan başka kutladığımız dini günlerimiz vardır. Bunlar Regaib Kandili, Berat Kandili, Mevlid Kandili, Kadir Gecesi, Aşure Günü kutlanır. Bu günlerde dualar okunur, insanlar birbirlerine iyi dilek ve dualarını sunarlar. Kandil simidi, lokma, helva, aşure gibi ikramda bulunurlar. Çocuklar, unutmamamız gereken temel maddelerden birisi milli ve dini bayramlarımız milletimizi bir arada tutan en önemli değerlerimizdendir. Milli ve dini bayramlarımız milletimizi bir arada tutan en önemli değerlerimizdendir. Bakın şöyle görürsek eğer, Evet, şöyle görürsek bu bayramlarımız aynı buluttan aynı buluttan beslenen, yağmurla büyüyen çiçeklerimiz gibidir. Milli bayramlarımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, on beş Temmuz Milli Beraberlik ve Demokrasi Günü. Bunlar milli bayramlarımız. Dini bayramlarımız ise Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Dediğim gibi milli bayramlarımız ve dini bayramlarımız milletimizi bir arada tutan, aynı buluttan beslenen değerlerimizden, değerlerimizdendir. Bunlar milletimizi bir arada tutan en önemli değerlerimizden değerlerimizdendir. Şimdi milli ve dini bayramlarımızla ilgili etkinlik yapalım. Evet, birinci etkinliğimizde aşağıdaki tarihi olaylarla ilgili bayramlarla eşleştiriniz diyor. Şimdi burada bizim milli bayramlarımız verilmiş. Aşağıda tarihler verilmiş. Bu tarihleri eşleştireceğiz. Cumhuriyet'in ilan edilmesi. Cumhuriyet ne zaman ilan edilmişti? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte. Yani yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. bir C. Şöyle biri götürdük C'ye. İkincisi Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması. Kurtuluş Savaşı otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide büyük taarruzla kazanılmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ikide, bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve bugün Atatürk tüm çocuklara bayram olarak armağan etti. Milletimizin bağımsızlığına yapılan hain darbenin durdurması. Evet, on beş Temmuz iki bin on altıda milletimiz bağımsızlığına karşı yapılan hain darbeyi durdurarak ülkemizin milli birlik ve beraberliğini korumuştur. Kurtuluş Savaşı'nın başlaması ise on dokuz Mayıs on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla Kurtuluş Savaşımız fiilen başlamıştır. Evet, bu etkinlik eşleştirmelerinden sonra gelelim ikinci etkinliğimize. Aşağıdaki ifadelerin başına, doğruların başına D, yanlışlara Y yazacağız. Ramazan bayramına şeker bayramı da denir. Çocuklar, günümüzde Ramazan bayramına şeker bayramı da denir. Aslında bu doğru ama e, ibare olarak Genelde Ramazan Bayramı olarak kullanmak kullanılır ama Ramazan Bayramı'na Şeker Bayramı da denir. iki. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Doğru, evet. Atatürk on dokuz Mayıs iki bin, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Dini bayramlarda evimizin balkonlarına bayraklar asarız. Hayır. Milli bayramlarda bayraklar asarız. Dini bayramlar Müslümanların yaşadığı diğer ülkelerde de kutlanır. Dini bayramlar Müslümanların olduğu her yerde kutlanır. Çünkü bizim dini bayramımız. otuz Ağustos günü Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanır. otuz Ağustos günü Zafer Bayramı olarak kutlanır. Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanmaz. Kandil simidi, lokma, helva, aşure milli bayramlarda dağıtılır. Hayır, bunlar dini bayramlarda dağıtılır. Kandil simidi, lokma, helva, aşure milli bayramlarda dağıtılan yiyeceklerden değil, dini bayramlarda dağıtılan yiyeceklerden. Evet çocuklar. Milli ve dini bayramlar konusunda kısaca söyleyeceklerimiz bu kadar. Ee, anlamadığınız yerlere, soru sormak istediğiniz yerler olsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İyi günler, kolay gelsin.